Merhabalar arkadaşlar. Bugün Eylül ile Derin oyuncaklarını hepsini salona taşıdılar. Ben de onlara sürpriz yaptım. Oyuncakların arasına bazı küçük sürprizler sakladım. Hadi gelin hep birlikte onlara sürpriz yapalım. Çağırayım mı onları? Çağıralım değil mi? Derin, Eylül. Gelin, oyuncaklarınız hazır.
Evet. Hadi oynayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Oynamaya başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Eylül, bir şey söyleyeceğim sana. Sen de beni dinler misin? Size bir sürprizim var.
Ne?
<laughs> Sakin olun, çok heyecanlanmayın. Size oyuncakların arasına ufak birkaç sürpriz sakladım.
Yani
Sakladım ama sürprizi bulacaksınız siz. Sizin göreviniz o.
Ama burada çok oyuncak var. Biz nasıl bulalım?
Bulursunuz. Hadi Eylül bulun.
Hadi gel Eylül. Sürpriz yumurtaları bulalım.
Evet, bakalım sürpriz yumurtaları bulabilecekler mi?
Yok. Hoş çıktı.
Hadi bakalım. Evet, hadi kızlar. Hadi Eylül, arıyor musun? Bulabildin mi? Ay sıcak orası. Orası çok sıcak biliyor musun? Ay çok sıcak orası.
Hangisinin yeri?
Seninki. Çok sıcak Eylül, orası çok sıcak.
Eylül hadi gel yardım et.
Hadi yardım et ablaya, bulun. Bulun sürprizleri. Evet.
Hayır, hayır, hayır. Bunu...
Bulabildiniz mi? Ay çok sıcak orası, çok sıcak. Çok sıcak.
Aa, Eylül buldu.
Aa bakayım. Buldular arkadaşlar. Buldular. Çok çabuk buldular sanki ya.
Koyalım buraya.
Eylül buldunuz mu?
Daha var, daha var. Kaç tane peki?
Daha var. Evet arayın. Eylül daha var.
Kaç tane? Bilelim ki onu. Kaç tane aradığımızı bilelim.
2 tane daha bulacaksınız. 2 tane daha sürpriz var.
Bir tane mi açacağız biz?
Bir tanesi sürpriz yumurta değil. Bir tanesi de başka bir sürpriz. Hadi Eylül arayın. Daha bir sürü sürpriz var. Hadi. Hadi arayın. Hadi Eylül.
Burada değil.
Bak. Eylül hadi sen de ara.
Eylül.
Arkadaşlar Eylül açmak istiyor. Ama şimdi değil. Önce bul sürprizleri, sonra açarsın.
Değilmiş ya. Top koy.
Evet arkadaşlar, bulamıyorlar. Demek ki çok zorlu yerlere koymuşum. Buldun mu? <laughs> Abla da buldu. Eylül abla da buldu arkadaşlar. Buldular bunlar ya sürprizlerimi. Buldular.
Burada kesin. Buraya sakla.
Bilmem. Bak bakalım orada mı?
Anne. Yok. Nereye sakladın ya? Her yere baktık.
Evet, ablaya çıktı. Ama Eylül sen aramıyorsun. Hadi oyun oynuyoruz biz burada. Sürpriz bulmaca oyunu oynuyoruz.
Topların arasına sakladın kesin. O da top çünkü.
Hayır, top değil artık bu sefer aradığınız. Başka bir sürpriz bu.
Her yere baktık ki biz.
Hayır, bakmadığım bir yer kaldı. Eylül topu pişirmeye çalışıyor arkadaşlar fırında.
Eylül. Eylül. Nereye bakmadık? Gel sen de bana yardım et. Gel.
Eylül hadi sen de ara, sen de bul. Oyun oynuyoruz biz.
Ben buraya da bakmadım.
Eylül başka sürpriz daha var. Git onları da bul çabuk.
Ay nerede ya?
Evet hadi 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 kızlar, çok yavaşsınız, bulamadınız bir türlü.
Anladım.
Arkadaşlar bulamıyorlar.
Tek burası.
Allah Allah arkadaşlar buldular galiba, çok korkuyorum, buldular. Arkadaşlar Eylül, Eylül.
Eylül. Gel yardım et, ben bulamadım.
Eylül sen sürpriz bulmak istemiyorsun galiba.
Ben tek buraya bakmadım. Eylül bana yardım eder misin? Burada mı sürpriz?
Arkadaşlar buldular. Buldular arkadaşlar. <laughs>
Ozmo'nun meslek serisinden aşçı çıktı.
Aşçı mı? Siz de zaten geçen gün aşçı da olmuştunuz. Tam size göre bir şey çıktı.
Hadi şimdi açalım.
Arkadaşlar buldular.
Hadi açalım.
Maalesef oyunu kazandılar.
Ama açalım.
Tabii ki açın. Tabii ki açın. Bakalım neler çıkacak içinde. Masada açın isterseniz.
Ay.
Önce sürpriz yumurtaları aç Eylül. Bakalım ne çıkacak içinde.
Zor açılıyormuş bu da.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak içinde. Eylül bakalım dur ne çıkacak oyuncaklarda. Bekle. Bekle. Sen de açmak ister misin? Ne çıktı?
Ben şuna bakayım. Eylül de oynasın bakalım o da. Ay Eylül alır mısın? Aa, bir Bir bak anne.
Vay, çok güzelmiş.
Ne? Bir bak.
Bakayım ne çıktı?
Sonunda yaptım be. Ne kadar da zor yapılmış. Çok zor yaptım. Hadi bunu.
Ne çıktı Derin, tam göremedik biz.
Bir balık.
Balık. Balık çıktı.
Yok.
Ay, ay balık yüzüyor.
Ben
Eylül, balık mı çıktı size?
Bunu da ben buldum. Bu da benim.
Aa, neden? Eylül.
Eylül 3 oynamadı. Bu da benim. Hayır, sen hiç uğraşma ben. Uf. Gel aldım verdim yapalım. Hadi gel aldım verdim yapalım.
Hadi aldım verdim yapın. Evet, kavga etmeyin. Tamam Eylül, ver bana onu, sen git aldım verdim yap ablayla. Bakalım kim kazanacak.
Hadi gel aldım verdim yapalım.
Hadi aldım verdim yap ablayla. <laughs> Eylül tek başına kaptı. Eylül aldım verdim yapmıyor. Hayır ama kavga etmeyin. Taş kağıt makas yapın, tamam. Tamam, kavga etmeden oynayın. Neyse arkadaşlar, Eylül kaptı Ozmo'yu, vermiyor. Derincim sen de aç kızım, boş ver.
Bunlar da benim.
Bakalım ne çıkacak bunda.
Benim. Benim. Evet, sanırım bir kız bu. Bu kız. Bu kız.
Bakalım ne çıktı.
Aa, ben
Bakalım ne çıktı.
kız.
Ay çok tatlı bir kızmış o ya. Bayıldım. Çok güzelmiş.
Ozmo'yu kaptım.
Evet. <laughs>
Hayır benim. Hayır benim.
Tamam, getirin bana onu. Onu getirin bana.
Aldım verdim.
Onu getirin bana. Onu getir bana Eylül. Eylül Ozmo'yu bana ver. Bana ver Eylül Ozmo'yu. Aldım verdim yapın. Kim kazanırsa onun olacak Ozmo.
Hadi ben başlıyorum. Aldım.
Tamam arkadaşlar, Eylül Ozmo'yu alsın. Derin de 2 tane Kinder Joy'un sahibi oldu. Maalesef Eylül haksızlık yaptı.
Benim balığım yok.
Balığın beşikte. Uyuyor.
Ama balığım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eylül birazcık ablasıyla kavga etse de güzel bir oyun oynadık. Sürpriz yumurta bulmacı oynadık. Çok eğlendik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Eylül bana verdi.
Verdi mi sonunda? Ablasına kıyamadı.
Bye bye. Birlikte yiyeceğiz biz bunu.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.